Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün mid lane'de full A D Lulu oynayacağız. Normal maç girdim. Bu build'i denemek için. Pişman olacağımı düşünmüyorum. Çık şuradan ama kanka. Çık ya. Dediğim gibi full A D kasacağım. İşte ilk Hextech kılıcını alacağım. Az bir şey büyü hasarım olsun diye. Ondan sonra mahvolmuşun kılıcını alırım. Sonra ebedi, statik gibi gideceğim. Ben bir kere denedim. Çok vuruyor arkadaşlar. Gayet güzel, eğlenceli oluyor. Şöyle vuralım hasarımızı. Çok güzel. Çok güçlü bir karakter zaten. Lulu. Support'ta da iş yapıyor. Yanımıza yaklaşmıyor nedense. Güzel dürttük, güzel. Eriğini de yemiş. Çok güzel dürttük arkadaşlar. Gayet başarılı çıktık takaslardan. Şu an Yasuo bir tık kıvranıyor. Ama beş olduktan sonra daha iyi oynayacağını düşünüyordum. Şöyle kestik ya. Flash atmak zorundaydım. Kestik kestik. Çok iyi oldu. Kill almam benim için çok iyi oldu. Arkadaşlar dediğim gibi çok eğlenceli oluyor. Ama dereceli de denemeyin tabii ki. Normal maçlarda deneyin. Şimdi dereceli de sıkıntı. Hem çok küfür yersiniz hem tilt olurlar. Takım oynamaz bilerek. Hiç gerek yok. Şöyle yapacağım. Güzel hasarımızı vurduk. De benim erikleri Master Yi yedi galiba. Bak Amumu geldi Yasuo. Bizim Yasuo da yukarı çıkmaya çalışıyor. Tehlike.
Bu çimden gelmez herhalde ya.
Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Şunu da vuralım. Çok iyi ya. Hasarımız şu an çok iyi. Bota geleyim, Master Yi de oynar inşallah. Botta bir şeyler yaparız.
Gözümü sürüyor. Hadi bütün renkleri kullanalım.
Vursunlar bana, vursunlar, ultim var. Güzel gank attığımızı düşünüyorum ama takım bir tık uyudu.
Meraklı çiğ tanesi. Onları toza bulapik. Devleştir.
Gel kanka gel. Kessin onu, çok iyi. Görüyorsunuz arkadaşlar, hasarımız gerçekten mükemmel. Hani şaka yapmıyorum. Gidin normal maçta deneyin. Harbi eğleneceksiniz. Ama benim kastığım gibi kasın. Şu bir plate alıp dönmeyi düşünüyorum.
Toza bulapik. Ay, başım döndü.
Çok kötü yakalandık. Plate'i de alamadım büyük bir ihtimal. <coughs> Pardon.
Hadi bütün renkleri bir tutam yeter.
Master kankam ne yapıyorsun? <laughs> Harbi ne yapıyorsun ya? Ama mı burada?
Yumuşacık.
Yok yok. Bir base atalım. İlk itemimizi tamamlayalım. Amumu geliyor beyler. Uzak durun. Şöyle bir ayakkabımı alayım. Şuradan fiziksele gir, mahvolmuş.
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Çok eğlenceli oluyor da inşallah takım fitlemez. Yani biraz gücünü göstermiş olurum size.
Sen bir kahkaha hep etkili olur. Evet, bunun tadı resmen mor.
O Cannon'a geliyorum ben ya.
Neşelendim. Asla yan bak.
Çok güzel. Cannon'ı kestik. Base atalım hemen. Fazla zorlamaya gerek yok. Yasuo orada. Çok güçlü arkadaşlar, bak deneyin. bir vs birde Cannon'ı kestik ya. Daha ne yapabilir karakter? Bizim Yasuo güzel oynadı. Öldü ama güzel oynadı çocuk.
Meraklı çiğ tanesi.
Yine mi? Ah, aldık. Bence Canon bana girmezsin diye düşünüyorum. Ya bir kere şamar yedin, ikinciyi istemezsin herhalde. Da arkanda Yasuo varsa tabii ki gelirsin. Şöyle totem bırakalım şu çalıya.
Asla yan bak.
Hasara bakın ya. Hextech patladı orada. Mükemmel hasar var. Kanka keşke kaçmasaydın ha. Ultiyi bir atacaktım, ikisi birden kalkacaktı.
Bunun tadı resmen mor.
Çok hasar yedik.
Yerden gözü ısırıyor.
İnanılmaz hasar yedik. Oradan bir kill çıkartmışım ben.
Onları toza bula pik.
O değil, Nasus kasıyor şu an. Hani o çok sıkıntı olacak.
Hadi bir tur daha atalım.
Nasus çok beleşe kastı ya. Stack üstüne stack yani.
Lalelere asla yan bak.
Takımda iyi durumda olan yok. Bunlar vadeye alabilme ihtimali, evet alıyorlar bence. Şahsen ben alırdım.
Onları toza bula pik.
Çok iyi oldu.
Başım döndü.
İyi oyunu okuduk. Vadiyi de çaldırmadık. Aldırmadık daha doğrusu.
Bu hiç hoşlarına gitmeyecek.
Gel Nasus'cum bakalım buraya.
Lalelere asla yan bak.
İşte ya, oyun kazandırıyor. Çok iyi ya.
Hadi bütün renkleri
Ejder'e kaç dakika var? Bir dakika var.
diye.
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Çok güzel ya.
Hadi bir tur daha atalım.
Fight kazandırıyor yemin ederim ki. Ebedi'yi bitireceğim. Ondan sonra mahvolmuş.
Hadi bir tur daha atalım.
Hasarımız böyle daha çok çıksın ortaya. Hani çok gold kasmıştım. Normalde mahvolmuş çıkıyordum. Ama fazla gold kastığım için.
Bu hiç hoşlarına gitmeyecek. Şu sincapı bir yerden gözü ısırıyor.
Geldim oraya, geldim. Nasılsa da oynayabilirsiniz. Tutuştur bıraktım ama öldüm ben ya. Olsun. üç iki kill aldık yani. Ölmem kötü oldu ama. Ama şöyle ejder alabilirler. Hani takım adamlarda iki ölü var hızlı bir şekilde. üç bir dokuz gidiyoruz. Çok iyi. Kötü değil yani. Master Yi ultim varsa aç kanka.
Lalelere asla yan bak.
Varsa aç kanka, hiç bekletme.
Bir tutam yeter. Bu hiç hoşlarına
Master Yi gelseydi aslında bunları çok rahat keserdik.
Yumuşacık. Yaptın çiğ tanesi.
Kanka her şeyi sana bıraktım. Biz tek yiyorduk az kala.
Sen biraz daha hep etkili olur.
Çok kötü öldüm ya. Çok unlucky öldüm yani. İkisi de Q yaptığını görmemiştim. Görsem girmezdim. Vadi de boşa gitti. My bad, benim hatam. İyi, Kai'Sa topladı orayı. Ultim varsa girseydim be kanka keşke.
Vay, Başım dön.
üç iki on oynuyoruz. Ne çok çok iyi ne çok çok kötü arkadaşlar. Ya benim oynadığımda ben daha güzel gitmiştim açıkçası. Şu an videodayız diye nazar değdi büyük bir ihtimal.
Bın diye. Hadi bütün renkleri kullanalım. Hop gidiyoruz.
Şöyle Yasuo'yu keselim. Master Yi erken gel be. Kanka erken gel gelsen ne olacak yani? Saçmalamayın oğlum. Güzel gidiyoruz. Benle oynasanız kazanacağız.
Lalelere asla yan bakma.
Benle oynayın, benle.
Şu sincapı bir yerden duydum ısırıyor.
Bombardıman alacağım. Tek bak, hatamız bu. Tek tek gidip ölüyoruz. Hani takım fight'ında bir birleşemedik. Çok kötü yani. Beraber oynasak iş yapacağız. Bak geri çıkın. Bizi bekleyin. Bak geri çık. Kai'Sa çık işte oğlum ya.
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Ölme abi artık. Ölme, ölme. Yemin ederim bir şey demek istemiyorum ya.
Lalelere asla yan bak. Hadi bütün renkleri kullanalım.
Aptallık bu ya. Yemin ederim aptallık ya.
Şu sincapı bir yerden
Bu kadar aptallık yemin ederim ki ya.
şen bir kahkaha
Yuh artık. Ezdiğimiz Yasuo neler yapıyor. Yemin ederim videodayım diye bunların hepsi ya. Tamamen yani bu kadar kötü takım gelemez. Bu kadar kötü takım gelemez ya. Ya ben kötü oynadım düşünmüyorum. üç sekiz beş Master Yi var. iki dokuz dört Kai'Sa var. Kai'Sa hala adam kovalıyor. beş on Yasuo'muz var ya. Bir Corki ile ben iyi durumdayım. Bu da iyi durumda sayılmaksa. Ben ne olursa olsun atacağım arkadaşlar bu videoyu. Atma kararına vardım. Ya böyle kötü arkadaşlara da ders olsun bence.
Kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Yani birazcık emek yani ya. Bu kadar kötü olunamaz. Geri çık işte bak, Jhin geliyor ya. Çıkın, geri durumdayız. Lan Kai'Sa oraya totem attılar, totem. Farkında mısın abi?
Kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Yok abi. Allah aşkına sur verin. Ben bu videoyu ne olursa olsun atacağım. Arkadaşlar böyle yapmayın bak. Hani takımın gerçekten beyni yok. Hani I Q'ların teste falan sokamazsınız yani ya. Direkt kafalarında beyin yok ya. Abi sen iki dokuz oynuyorsun, dört dokuz oynuyorsun, beş on bir oynuyorsun. Niye adam kovalıyorsun ya? Adamlar bitirmiyor dalga geçmek için. Böyle yani artık. Yenildik yani. Bu, bu maç buradan çevrilmez hayatta. Hani bir tık bilseler çevrilirdi bu maç. Bir tık ya. Gidin oyun tutmayın. Ver şuraya sur ya.
Bunun tadı resmen mor.
Video, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere.